O programımızın 3. bölümünde Türk pop müziğinin en genç seslerinden biri olan Gökçe'nin bu yıla damgasını vurmuş şarkılarından birini Tuttu Fırlattı Kalbimi'yi söyledi. Sonra sosyal medyadan birçok mesaj aldık. Onu söyledi, peki niye o zaman ne yapardım bilmemi söylemiyor? Onu da söylese de biz de dinlesek dediler. Valla ben de taraftarım, size kesinlikle katılıyorum. Alkışlarınızla Seray! Bonbon gibi olmuşsun.
Çok teşekkürler. Siz de çok güzel olmuşsunuz.
Vallahi şeker, ay çok teşekkür ederim ama şekerleme gibisin. Söyleyeceğin şarkıya hakikaten çok uygun bir kostüm olmuş. Bizim ekibi bir kere daha tebrik ediyorum. Şimdi hatırlıyor musun? Ne yapardım bilmemi söylediğin zaman demiştim ki bu şarkı kızıma gitsin. Çünkü o çok seviyor.
Tuttu fırlattı.
Tuttu Fırlattı'yı söylediğin zaman söylemiştim. Ne yapardım bilmem için de aynı şeyi söyleyeceğim sana. Özür dilerim. Çünkü çok seviyor benim kızım. Bu iki şarkıyı da Gökçe hakikaten bütün çocukların ayrıca kalbini çalmış bir şarkıcı. Çok da güzel şarkılar söylüyor. Vallahi kızım herhalde bu şarkıya da delirecek. Ona gönderir misin bu şarkıyı?
Gönderelim.
Tamam, anlaştık. O zaman sahne senin. Alkışlarınızla Seray.
Kendi başına buyruk, herkes peşimde kuyruk. Parmağımın ucuna doladım, herkesin ahını almışım ki bana bakışına kul köle. Her cümlen ezberimde, yediğini içtiğini bilmesem ne yapardım bilmem, ne yapardım bilmem. Seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, ne yapardım bilmem, ne yapardım bilmem. Seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, ne yapardım bilmem. Ben eserdim yel gibi, gürler giderdim şimşek gibi. Kafama tararamazdım, canım ister kıramazdı etraftaki kimse beni. Şimdi dizinin dibinde, iplerim senin elinde. Üşümüş kedi yavrusu gibi sensiz ne yapardım bilmem, ne yapardım Bilmem, seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, napardım bilmem, napardım bilmem. Seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, napardım bilmem. Bu nasıl bir aşk? Söyle neden bu yaş? Hadi gel ne olur yine olalım, bitmesin bu deli aşk. Napardım bilmem, seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, napardım bilmem, napardım bilmem. Seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, napardım bilmem, napardım bilmem. Seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, napardım bilmem, napardım bilmem. Seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, napardım bilmem, napardım bilmem, napardım bilmem.